Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız iki bin yirmi dört portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Ve Hektaş ile devam edelim. Yeni haftaya başlarken on dokuzlar patladı biliyorsunuz ki. Yani sizlerle birlikte hatırlayın on dokuz Şubat tarihi itibariyle bir başlık attık. Ne dedik hep beraber? Hektaş artık Sasa Polyester'de birlikte bir hareket yaptılar ikisi. Ama Hektaş kritik bölgede artık karar anı, kader anı olacak on dokuz Şubat itibariyle. Eğer yirmi üçlerin altına inmez, yirmi dört üstü kapatırsak devam deriz. Ama altında kalırsak da tamam deriz. Yani buraya kadarmış tepki yaptık, tekrar başladığımız yere geri döneriz sevgili dostlar diye ifade etmiştik.
Ve maalesef öyle de oldu. Şirket tekrar bir kez daha yirmi dört liradaki düşenini kıramadı. Bir kez daha bu bölgelerin üstünde kapanışlar sergileyemedi. Ve tekrar bir kez daha düşen banda geri giriş yaptı. Yani çıkamadı zaten, hep düşen banttaydı ama hani çıkmayı denedi ama başarısız oldu. Bu bir. Ne dedik? O yüzden düşeceğiz. dört tane hedef anlattım size. Önce yirmi bir gelecek, daha sonra yirmi otuz, daha sonra on dokuz seksen, daha sonra on dokuzlar gelecek diye anlattım. Doğru mu? on dokuzlar patlarsa ne olacaktı? Geriye anlatacak bir şey kalmayacaktı. İşte maalesef anlattığım dört hedefler de geldi ve yirmi dörtten beri beklediğimiz o yirmi üç yirmi dört bandına vurup düşen Hektaş'taki işimiz bitmişti. Tamam demişti ve düşecekti. O günden beri de hala negatiflik anlatıyoruz ve bugün de cuma günü olduğu gibi, pazar günü dün de olduğu gibi bugün de negatif anlatıyoruz tabii ki de. Değişiklik on dokuz Şubat'tan beri görüşümüzde yok, düşecektir. on üç günlük, yirmi günlük, elli günlük, yüz ve iki yüz günlük ortamın altında olduğu için negatiftir şirket. Çünkü kısa, orta ve uzun vadeli göstergeler. Düşen trend hala devam ediyor farkındaysanız. Şirket haftalık ve aylık pivotlarının altında kalıyor farkındaysanız. Sasa Polesa'da anlattığım aynı şeylerin hepsi burada da geçerli. Yani tam negatif şirketler. R S I elli değerinin altında, trend göstergesinde şirket farkındaysanız altında on bir tane parametre var. on bir tanesinde altında kalan bir Hektaş görmektesiniz. Bugün olağan dışı bir para çıkışıyla başladı yeni işlem gününe. altmış milyonluk para çıkıyor. BOFA, Info, toplu mal satıyor. Pastanın yüzde sekseninden fazlasını iki tane kurum satıyor. Düşünün bakın toplamda kaç tane kurum var işlem yapan diye sorarsanız kırk dokuz tane kurum var. Düşünün bak, kırk dokuz tane kurum bugün dört Mart tarihinde işlem açmaya gelmiş, işlem yapmaya gelmiş Hektaş'a ve baktığınızda kırk dokuz tane kurum içerisinden iki tanesi gelmiş, pastanın yüzde sekseninden fazlasını satıyor. Kim alıyor? Dağınık. Yani satışlar iki kurum tarafında yoğun, görüyor musunuz? Alımlar, herkes mal almaya çalışıyor. Çok kötü bir A K D var. Yani bu A K D çok ciddi negatif. Adamlar toplu mal satıyor, bizim yatırımcımıza ancak maliyet düşürmeye, e, almaya çalışıyor. Bu yüzden A K D de iyi değil bugün. Para çıkışı çok yoğun. Haftaya iyi başlamıyoruz. on dokuzlar da patlamaya başladı. Yani on dokuzlar patlarsa ne olacaktı? Aşağı doğru bir kırılımın biliyorsunuz ki önü açılabilir diye değerlendirmiştik sizlerle birlikte. E, bu da şirketin on dokuzların aşağıya kırılmasıyla birlikte ortaya çıkacak olan fiyat on dokuzların kırılımıyla on sekiz otuz. Bu on sekiz otuz, on sekiz otuz aşağı kırılır ise şirkette tekrar on yedi altmışlar aşağıda ya da eski fiyatlar bu on yediler aşağıda bizlere bekleme riski var olduğunu unutmamalıyız sevgili dostlar, bilginize. Maalesef artık şirket tarafında neyi izleyeceğiz peki? Ne zaman değişir? yirmi. Yani yirmi yirmi otuz. Onların üstüne atmadan zor. Yani yirmi bir sekiz yüz yirmi iki. Bunların üstüne atmadan baskı bitmez artık. yirmi dört kırmadan değişmez şirket. Zor artık bundan sonra bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz.
iki bin yirmi dört yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını üç aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda iki bin yirmi dört portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explorer üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu on binden fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama iki bin dört portföyü kuruyoruz ve on yedi farklı video ile de yaklaşık on sekiz saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan iki bin otuz portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık yirmi dört saati geçti. Şu anda altmış farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.